Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu polinomların çarpanlara ayrılması, namı diğer çarpanlara ayrılma. Konu anlatımını çözeceğimiz testimiz ise Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan 4 dörtlük konu pekiştirme testleri TYT Matematik polinomların çarpana ayrılması ikinci test olacak sevgili arkadaşlar ki bildiğiniz üzere bu testimiz yine aynı zamanda yine 4 dörtlük Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırlamış olduğu 4 dörtlük konu pekiştirme testleri 10. sınıf matematik kitabının da bir parçasıdır. Ben buraya oynatma listelerinin linkini koyuyorum sevgili arkadaşlar. Bu oynatma listelerine tıkladığınızda bu kitaba ait tüm testleri sırasıyla konu anlatımını detaylı bulabilirsiniz. Daha fazlasını isteyen sevgili arkadaşlarım kazanım kavram. Arkadaşlar ben çok detaylı konu anlatımlarını kazanım kavrama testlerinde bakıyorum. Konu anlatımı bakmak isteyen arkadaşlarım bunlara baksınlar. Kazanım kavrama, çalışma defteri, tekrar bunları da özellikle tavsiye ediyorum. Yine TYT için burada görmüş olduğunuz testler arkadaşlar hem matematik hem de fizik dersine ait ayrı ayrı oynatma listeleri kanalında mevcuttur. AYT için burada, TYT için buradakiler, AYT için buradakiler hepsinin oynatma listeleri mevcut. Videonun açıklamalar kısmına pek çoğunu ekleyeceğim sevgili arkadaşlar. 10. sınıflar için de ayrıca ekleyeceğim. Oradan kolaylıkla erişebilirsiniz. Bunları da çözmeniz sizin hayrınızadır. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için arkadaşlar. Ben de size soruları çözerken konu anlatımına yardımcı olmaya çalışacağım. Birinci soru ne diyor bir bakalım, bismillah. X ve Y birer doğal sayı olmak üzere 4x kare eksi y kare eşittir 19 eşitliği veriliyor. Buna göre x artı y ifadesinin değeri kaçtır? Hayırlı uğurlu olsun, ne yapacağım? Arkadaşlar bak, birer doğal sayı. Bu bir ipucu. Sonra şurada bir eşitlik vermiş. O bir ipucu. Bu soruluyor. Buraya bakıyorum. Sevgili arkadaşlar şöyle ifadelere baktığınızda artık şöyle görün. 4x kare dediğin şey 2x'in karesidir değil mi? Avaz avaz bağırıyor. Eksi bu arkadaş da y'nin karesi. Eşittir 19. Niye böyle gözümüze sokarcasına böyle yazdım? Arkadaşlar işte bir ifadenin karesi eksi bir başka ifadenin karesi gördün mü? Buna biz tam kare farkı deriz. Tam kare farkı. Ve bu arkadaşın çok güzel çarpanlara ayrılması vardır. Şuraya yazayım. Sevgili arkadaşlar genel olarak a kare eksi b kare görürsen tam kare farkı a eksi b çarpı a artı b'dir. Birincinin karesi eksi ikincinin karesi ise birinci eksi ikinci artı birinci artı ikincidir. Sevgili arkadaşım bütün ömrü hayatında matematikte en çok karşılaşacağın özdeşlik bu. Bunu gördün mü aklına bu gelecek. Bunu gördün mü de aklına bu gelecek. Bunu aklından çıkarma hayatını kurtarır.
Hayatını kurtarır. Ben sana söyleyeyim. Bunu gördün mü bu, bunu gördün mü bu gelecek. Bunu gördüm, şimdi o gelecek aklıma. 2x artı y birinci ile ikincinin toplamı çarpı birinciden ikinciyi çıkartıyorum eşittir 19. Hocam yaptığında boyun arşamı değdi. Neredeyse değecek. Sevgili arkadaşlar bunlar doğal sayıymış. Eğer bu arkadaşlar doğal sayısı, bu da bir doğal sayı. Bu da bir doğal sayı. Doğru mudur? Doğrudur. Ve çarpımları 19. 19'un çarpanlarına bakacağım. Arkadaşlar asal sayı olduğu için bu arkadaş 19 çarpı 1'dir. Başka da elde edemezsin 19'u. Bu durumda kim 19 kim 1? Bu daha küçük bir sayı görüyorsun. Bu arkadaş 1, bu arkadaş da 19 demek ki. O zaman diyeceksin ki 2x artı y 19'dur. 2x eksi y de 1'dir. İki bilinmeyenli iki denklemle karşılaşacaksın. Bunu çözeceksin. Taraf tarafa topluyorsun. Bağırıyor zaten. Y'lerle vedalaş. 4 tane x eşittir 20 yapar. Demek ki x 4'e bölersem 5'miş. X'in 5 olduğu yerde şuradan bir tanesini denersin. 10 eksi, değil mi 5 yazınca 10 eksi kaç 1 yapar? 9. Değil mi? Y de 9'muş arkadaşlar. Gördüğünüz üzere x'i de y'yi de lömbürdenek bulduk. X artı y bu durumda 14 yapar. Bolu'nun plaka işaretidir kendileri. Polemiğe girmem, devam ederim. Sevgili arkadaşım bu özdeşliği unutma. 2 numara A küp <clears throat> artı 3 tane AB'nin karesi eşittir 27 ve B küp artı 3 tane A kare B eşittir 98 olduğuna göre A artı B değeri kaçtır? Sevgili arkadaşlar bu da bak parça parça verilmiş. Bu arkadaşlar birazcık bir şeye benziyor. Şu arkadaşlar biraz ayrı ayrı kalmış. A küp artı 3 tane A B kare, aşağıya da B küp artı 3 tane A kare B yazdım. Bu 27, bu da 98. Sevgili arkadaşlar bunlar birbirinden ayrılmış yapışık kardeşler gibi ama ayrılmış. Neden? Bak bunları toplarsam şurada çok güzel bir şey görüyorum. A küp. A'nın sen şeyi de işledin değil mi? Binom açılımlarını. A'nın azalan kuvvetleri şeklinde yaz. Artı 3 A kare B, bak küp kare, artı sonra A'yı yaz. 3A B kare artı B küp. Eşittir. Bu da 125. Tesadüf değil. Sevgili arkadaşlar binomdan hatırla. Bu arkadaş bir şeyin açılımı. Kimin? A artı B'nin kübünün açılımı. Boş durmuyorsun. Bu arkadaşa da 5'in kübü diyorsun. A o zaman ne oluyor arkadaşlar? A artı B 5'miş meğersem.
Değil mi? Bitti. 5. İşaretliyoruz. Yolumuza devam ediyoruz. 3 numara. A B'ye eşit olmamak üzere. Yani A eşit değildir B olmak üzere. Aynı Türkçe. A kare eksi B kare eksi 3A artı 3B eşittir 0 eşitlikleri veriyor. Buna A artı B değeri kaçtır deniyor. Şimdi sevgili arkadaşlar burada da bakıyorum bakıyorum bir şeyler çıkartmaya çalışıyorum derken ne görüyorsun? Ne demiştim? Bak tam kare farkı. Bunu gördün mü aklına şu gelecek. A eksi B çarpı A artı B. Geldi. Şimdi ya Allah bismillah dalıyoruz. Arkadaşlar burada bir A eksi B var, bir de A artı B. Şimdi şuradan da acaba sıksam A eksi B ya da A artı B çıkar mı? A artı B çıkmaz. Biri eksi biri artı. Arkadaşlar ben bunu eksi 3 parantezine alırsam, neden eksi 3 parantezine aldığımı şimdi anlıyorsun. Eksi 3 parantezine alırsam A eksi B çıkar. 3 <coughs> pardon 3 parantezine alaydım eksi A artı B çıkardı. Bu senin işine gelmezdi. O yüzden eksi 3 parantezine aldık. Bu arkadaşı yazdık eşittir 0. Ve derken 1, 2, 3, 4 tane terimli ifadeyi 2 tane terime indirdik. Bu iki terime de baktığımızda ortak bir terim ifade daha gördük. O zaman boş durmadım. A eksi B parantezine almaya devam ettim. Buradan A eksi B çıkarsa A artı B kalır. Buradan A eksi B çıkarsa da eksi 3 kalır. Değil mi? Nefis. Eşittir 0. Bak bununla bunu çarparsın. Bununla da bunu çarparsın. Bu durumda arkadaşlar bu demek ki neymiş? 0 eşitmiş. İki ifade çarpım halinde. Sen yani aradığın bir göz, Allah sana verdiği iki göz. İki ifadenin çarpımı 0 ise bunlar ayrı ayrı 0 olabilir. Yani A eksi B 0, A artı B eksi 3 eşittir 0 olabilir. Buradan ne görüyorsun? A eşittir B. Kaderin garip bir tesadüfü, bak A eşit değildir B çıktı. Madem öyle demek ki bunu kabul etmeyeceğim. Buradan da A artı B eşittir 0 ise 3'ü karşıya attım, 3 oldu. Arkadaşlar A artı B 3'müş. Geçmiş olsun. Sana, bana, vatana, millete, insanlığa hayırlı uğurlu olsun. Anlaştık. Nefis. 4 numara. N bir gerçek sayı olmak üzere. Kök 13 artı kök 5'in n'inci kuvveti 16. Kök 13 artı kök 5'in n'inci kuvveti 16. Buna göre diyor kök 13 eksi kök 5 üzeri n ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Neye eşit? Bak n'li m'li. Arkadaşlar bunlar da klasik numaralar. Şöyle diyoruz. Bu arkadaşa diyelim ki bulmak istediğim sayı A olsun. Bunun peşindeyiz. Arkadaşlar bak burada yine ne demiştim ben sana? <laughs> Şuraya gel. Bunu gördün mü bu gelecek aklına. Bunu gördün mü de bu gelecek aklına. Ne görüyorsun? Şunu görüyorum.
Böyle jungle'larda, balta girmemiş jungle'larda koşturan goriller görüyorum. Arkadaşlar tam kare farkı olur değil mi çarparsam? Üstleri de aynı. O zaman boş durmuyorum. Bunları taraf tarafa çarpıyorum. Bak taraf tarafa çarptığımda ne göreceğim arkadaşlar? Yine n'ninci kuvvette değil mi? N'inci kuvvette birincinin karesi tam kare farkı elde edeceğim. Yani kök 13'ün karesi eksi kök 5'in karesini göreceğim. Bu da eşit olacak 16 çarpı a'ya. Bak ayrı ayrı yazdım. Zaten hocam yazmana gerek yoktu. Haklısın. Kök 13'ün karesi 13'tür. Kök 5'in karesi de 5'tir. N'inci kuvveti. Yani 8 üzeri n eşittir 16 çarpı a. Değil mi? Güzel. Zaten a'nın peşindeydik. Bak buna biz a demiştik. Bu durumda a denen arkadaş kim olur arkadaşlar? 8 üzeri n bölü 16 olur. Bakarım şıklara. Var mı böyle bir şey? Yok. Benimle oyun oynanmak istemişler. Bu da ne arkadaşlar? 8 dediğin şey 2 üzeri 3'tür. Değil mi? 2 üzeri 3'ün n'inci kuvveti 2 üzeri 3n olur. Bölü bu arkadaş da 2 üzeri 4'tür. 2 üzeri 4 yukarıya 2 üzeri eksi 4 diye çıkar. Ya da sen biliyorsun bölümlerde zaten çıkartacağım. Demek ki 2 üzeri 3n eksi 4. A denen arkadaş. Anlaştık. Harika. Nerede o arkadaş? Edirne şıkkı. Konu kapanmıştır. 5 numara. X artı y 5, x eksi z eşittir. 2 denklemleri veriyor. Buna göre x, y, y kare artı x, y artı y, z işleminin sonucu kaçtır? Sevgili arkadaşlar bazen burada gruplandırma yaparken ya kimle kimi gruplandıracağım hocam ben çok kafam karışıyor diyen arkadaşlar olabilir. Hiç korkma. Hiç korkma, bunlar kendini zaten amorti ediyor. Bak bunları şey yapalım. Y'ler bunlar hepsinde var. Ama şurada x var, z var. Z var. İstersen bununla bunu al. İstersen bununla bunu al. Hiç fark etmez. Ben bununla bunu alacağım. Sevgili arkadaşlar x, z, x'e bak. 4 tane ifadeyi çarpanlarına ayırmaya çalışıyorum. Ortak ifadem x. X parantezini alırsam buradan x giderse z kalır. Buradan x giderse y kalır. Artı y kalır. Doğru mu? Doğru. Sevgili arkadaşlar şimdi de bak burada y kare var. Burada da yz var. Ortak kim? Y. O zaman y parantezini aldım. Buradan bir tane y giderse y kalır. Bak burada da y giderse z kalır. Dedim ya ben sana korkma. Bunlar kendini amorti eder. Sevgili arkadaşlar şimdi 4 tane cebirsel ifadeyi 2 tane cebirsel ifadeye indirgedim. Hala bir şansım var. Bak z artı y, z artı y. Z artı y parantezine aldığımda buradan alırsam x kalır. Buradan alırsam artı y kalır. Bak ne kadar güzel bir şeyle karşı karşıya geldim. Hocam hocam.
Z artı Y yok. X artı Y var. Bu 5. Evet ama Z artı Y yok hocam. Şiştin mi? Hayır sevgili arkadaşlar. Şişmedim. Dikkat et. X artı Y eşittir 5. X eksi Z eşittir 2 ise ben buradan allem eder kullem eder Z artı Y'yi de bulurum. Nasıl mı? Bak. X eksi Z, X artı Y. Sevgili arkadaşlar şurayı eksiyle çarp. Eksiyle çarptım. Tak tak çarptım. Şimdi taraf tarafa topla. X'lerle vedalaş. Tamam mıyız? Tamamız hocam. Bak Z artı Y eşittir 3 buldun. Bu da 3'müş. Geçmiş olsun. Bu arkadaş 3'müş. Bu arkadaş da 5'miş. Cevabımız da 15'miş. A şıkkıymış. A şıkkında bana göz kırpıyor. Anlaştık. Kapı işi. 6 numara. A eksi B artı C'nin karesi eksi A artı B eksi C'nin karesi. İfadenin çarpımına ayrılmış şekli nedir? Sevgili arkadaşlar usanmadan, bıkmadan söyleyeceğim. Bunu gördün mü? Bu gelecek aklına. Bunu gördün mü? Bunu. Bak ne görüyorum? Bir şeyin karesi eksi bir şeyin karesi. Tutup bunların karelerini almaya kalkarsan yorulursun. Tam kare farkı olunca neydi? A eksi B artı C'yi şu arkadaşlar önce topluyorum. Artı A artı B eksi C. Bak topladım. Şimdi de çıkartacağım. Dikkat et. A eksi B artı C eksi bak uzmanlaşmadan önce bunları yap. Şunu çıkartacağım. A artı B eksi C'yi çıkartacağım. Şurada işlemimizi yapalım. B'lerle vedalaş. Bak C'lerle vedalaş. Ne kadar güzel bir 2A elde ettin. Sevgili arkadaşım şu arkadaş A eksi B artı C. Burada çok yanlış yapılıyordu. O yüzden bunu göstermek için yaptım. Eksi A. Eksi B. Şimdi eksi eksi C artı C oldu. Dikkat et. Tamam mıyız? Güzel. Bu sefer de A'larla vedalaştım. 2A çarpı burada 2 tane B görüyorum. Eksi 2 tane de C görüyorum. Tamam mıyız? Tamamız. Sevgili arkadaşlar şimdi ben bu arkadaşı iki parantezine de alırım. 2A çarpı 2 parantezine aldım. Ayrıca eksi B artı C gördüm. Doğru mu? Doğru. Bunlar da boş kalmasın, çarpalım. 4 tane A çarpı C eksi B. Bir de böyle düzenledim. Anlaştık mı? Anlaştık. Nerede bu arkadaşlar? 4 tane A. Aha da burada. C şıkkı. Tamam mıyız? Harika. Devam ediyoruz. 7 numara. X eksi Y, Y eksi Z 6 olduğuna göre X kare z kare eksi 2 tane y kare işleminin sonucu kaçtır? Yine arkadaşlar öncelikle şu arkadaşı bir irdeleyelim. Sonra elimizdekilerle neler elde edebiliriz ona bir bakalım. Şu arkadaşa baktım. X kare artı z kare eksi 2 tane y kare eşittir. Ya bakıyorum bakıyorum buradan bir şey çıkarma şansımız çok zor. Ama sevgili arkadaşım bak eksi 2y kareyi eksi y kare eksi y kare diye görsene. Değil mi? Eksi 2 tane var. O zaman x kare eksi y kare artı z kare eksi y kare diye görelim. Çünkü bak eksi 2y kareyi böyle böyle ayırdım. Niye birini buraya birini buraya yazdım? Yine bak ne görüyorsun? Tam kare farkı. Bunu gördün mü? Bu gelecek aklına. Bunu gördün mü? Bu. Bıktırana kadar söyleyeceğiz arkadaşlar. Çok önemli çünkü. Hayatını kurtarır ya. Arkadaşlar bu arkadaş x artı y çarpı x eksi y artı artı var çünkü. Şu arkadaş da z eksi y. Ay şöyle yapalım. Bu arkadaş da z eksi y çarpı z artı y değil mi? Güzel. Hocam efendim şu verilmiş bana. Değil mi? Başka bir şey var mı arkadaşlar gördüğünüz ortak ifade falan? Yok hocam. Ama şu var. Bak x eksi y verilmiş sana. Kaç verilmiş? 6. Değil mi? X eksi y 6. Z eksi y. Ha, arkadaşlar sen z eksi y buldun. Değil mi? Ama sana y eksi z sorulmuş. Y eksi z 6 ise z eksi y de eksi 6'dır. Bu arkadaş da eksi 6. Buraya kadar geldim. Ne x artı y'yi biliyorum ne de z artı y'yi. Sevgili arkadaşlar ya Allah bismillah bir dalalım. 6 ile çarp burayı. 6x artı 6y. Eksi 6 ile de burayı çarpalım. Eksi 6z. Eksi 6 tane y. Aa neler görüyorum? Y'ler fazlalıkmış. Arkadaşlar 6x eksi 6z ile karşılaştım. Yine 6 parantezine aldım. Ortak ortak. X eksi z'yi buldum. Sonuca çok yaklaştım. Ama dikkat et hala elimde x eksi z yok. Sorun mu? Neredeyse sorun. Ama problem yapma. X eksi y 6, y eksi z de 6. Sevgili arkadaşlar taraf tarafa toplasana bunları. Taraf tarafa topladığında bak y'lerle vedalaşıyorsun. X eksi z eşittir 12'yi buluyorsun. X eksi z'yi ihtiyacın var. Bu 12'ymiş. 6 kere 12 72. 36'nın da 2 katıdır. Tamam mıyız? Bitti bu kadar. 8 numara yine çarpanları ayırmanın sana sağladığı kolaylıklardan biri. Aboro bu ne? A küp, eksi B küp, 3 tane <laughs> arkadaşlar. Bunu bak gördüğümüzde şu ifadeyi şöyle bir görelim önce de. Bak A küp A'nın azalan kuvvetleri şeklinde gör. Daha kolay görürsün. Artı 3 tane A B kare eksi B küp artı A eksi B. Şurayı şöyle biraz düzenledim. Arkadaşlar burada bak. Sen şeyi biliyorsun. Bak binomdan biliyorsun. 1, 3, 3, 1 çarpanlar. Artı eksi artı eksi diye gittiyse arkadaşlar A'nın azalan kuvvetleri B'nin de artan kuvvetleri. Demek ki bu arkadaş A eksi B'nin kübü arkadaşlar bu. Heh. Artı bu da A eksi B. Böyle gör ki daha kolay olur. Yani artı eksi artı eksi olduğu için böyle yazdık. Sevgili arkadaşlar burada da A eksi B var. Burada da A eksi B. Alalım mı parantezi? Hocam gerek yok. Neden gerek yok? A belli, B belli. Değil mi? Hiç gerek yok artık. Arkadaşlar 9783, 9785. A eksi B kaç? Eksi 2. Değil mi? Bu bundan 2 küçük. Eksi 2'nin kübü artı eksi 2. Bu arkadaş eksi 8 yapar. Artı eksi eksi 2 yaptı. Eksi 8 ile eksi 2'yi topla diyor. Eksi 8 ile eksi 2 böyle toplanır. Eksi 10 yapar. Sen bunu 7. sınıfta nasıl öğrendin sevgili arkadaşım? 0. Eksi 7, eksi 8, 8 birim sola git. Eksi 2, 2 birim daha sola git. Eksi 10'a gelirsin. Güzel modelleme değil mi? Unutan arkadaşlara da hatırlatmış oldum. Ortaokul bilgilerin, ilkokul bilgilerin ne kadar işe yarıyor? Ben şu ilkokul öğretmenimi görsem var ya acayip bir şekilde elini öpeceğim ya. O kadar güzel şeyler öğretmiş ki. Hep ilkokul bilgilerimi hatırlıyorum ben bunları yaparken. Ciddi söylüyorum. 9. X artı y'nin karesi bölü x kare artı y kare eşittir 2 ve x çarpı y 289 olduğuna göre. Arkadaşlar 289 öyle az buz bir sayı değildir. 17'nin karesidir. Dikkat et. Hatta eksi 17'nin de karesidir. Bir şeyler olacak demek ki. X artı y ifadesinin pozitif değeri kaçtır? Sevgili arkadaşlar ben buradan bir şeyler çıkartırım. İçler dışlar çarpıyorum. X artı y'nin karesi nedir? Birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi eşittir. 2 tane x kare artı 2 tane y kare. Ya Allah bismillah devam ediyorum. Herkesi sağa atıyorum ki burada istiyorum ki x kare y karenin katsayıları pozitif olsun. 2 tane var. Bir tanesini çıkartırsam bir tane kalır. 2 tane var. Bir tanesi geliyor. Çıkartırsam bir tane kalır. Aa, bu da eksi olarak geçer. Eksi xy eşittir 0 olur. Doğru mu? Doğru. Hatta bunu daha da güzelleştirir mi? X kare eksi xy artı y kare eşittir 0. Sevgili arkadaşlar bu bağırmıyor mu? Ne diye bağırıyor? Ben diyor x eksi y'nin karesiyim diyor. Ve 0'a eşitim diyor. Bu ne zaman olur? Kimin karesi 0 olur? X eksi y 0 olduğunda. Bu ne zaman olur? X'in y'ye eşit olduğu durumda. Oho! Arkadaşlar x y'ye eşitmiş. Ve x y'ye eşitse x çarpı y. Yani sen artık x gördüğün yere y, y gördüğün yere x yazabilirsin. X çarpı x eşittir 289. Ne zaman elde edersin? Bak az önce konuştuk 17'nin karesi. Arkadaşlar bunlar 17 çarpı 17 de olabilir. Dikkat et. Eksi 17'ye eksi 17 de olabilir. Yani hadi bunu da y yapmış olayım. X, y. Arkadaşlar x 17 iken y 17, x eksi 17 iken y de eksi 17 olabilir. Pozitif değeri bak o yüzden sormuş. Pozitif değeri. X ile y'nin pozitif değeri kaç olur toplamları? Ana tam da altına yazmış. 34. Katılıyoruz. Harika. Polemiklerden uzak. Onunla devam ediyoruz. Şimdi geldik eski Kızılderili numaralarına. Arkadaşlar 2a eksi 1 bölü a 8 olduğuna göre 4a üzeri 4 a üzeri 4 artı 1 bölü a kare ifadesi kaçtır? Sevgili arkadaşlar şunun peşindeysen senin bunu görebilmen için şu solda verilenin öncelikle bir karesini almaya ihtiyacın var. Bak karesini almalısın karşılıklı ki şu karşına çıksın. İki tane ifade görüyorum. Birincinin karesi 4a kare. Sonra birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Eksi 2 çarpı birinci ile ikinciyi çarpıyorum. Dikkat et. 2a çarpı 1 bölü a. Önce böyle yaz sonra kolay kolay görürsün. Artı ikincinin karesi 1 bölü a kare. 1'in karesi a'nın. Eşittir 64. Var mı itirazı olan? Yok öğretmenim. Güzel. Sevgili arkadaşlar bak burada a'larla vedalaşıyorsun. 4 tane a kare. Eksi 4 oldu artık burası. Artı 1 bölü a kare eşittir 64. Lafı uzatmıyorum. Şu 4'ü bu karşıya attım. 68 yaptı. Tamam mı? Tamam. Bak iki ifade görüyorum. Bunun paydasında 1 var. A kare ile genişletiyorum. 4 çarpı a üzeri 4 artı 1 bölü a kare oldu. Ortak paydaları eşittir 68. Zaten aranan kan da buydu değil mi arkadaşlar? Aranan kan bulunmuştur. 68 Karabüyün plaka işareti. Okey tomento. Nefis. 11 numarayla devam ediyoruz. Yine polemiklerden uzak. Yine bir Kızılderili numarası. X kare eksi 7x artı 2 eşittir 0 denklemi veriyor. X'leri 4 artı 4 bölü x kare işlemin sonucu. <laughs> Hocam Burada var ama burada böyle bir şey yok. Arkadaşlar o zaman ekmeğini taştan çıkartacaksın. Şu ifadeden ne yapacaksın, ne edeceksin? Şöyle bir şey çıkartmaya çalışacaksın. X kare eksi 7x artı 2 eşittir sıfırdan şöyle bir şey bulmaya çalışacaksın. Ne zaman bulursun? Herkesi x'e bölerek. Eşitliğin her iki tarafını da x'e bölüyorum. Arkadaşlar karşıda sıfır görünce elin çok rahat. İstediğinle çarp, istediğinle böl. Sıfıra etki etmiyor ya. O yüzden x'e böldüğünde bak ne görüyorsun? Lömbür lömbür gidiyor. Bu arkadaş x kalıyor. Bu arkadaş gidiyor, eksi 7 kalıyor. Bak bu arkadaş artı 2 bölü x kalıyor. Eşittir 0. Aa bak buradan 7'yi karşıya atalım. Eksi 7'yi. X artı 2 bölü x eşittir 7 oluyor. İlk soruya biraz benzedi. Ve sevgili arkadaşlar şunu elde etmek üzere ne yapıyoruz şimdi? Kolları sıvıyoruz. Karşılıklı eşitliğin karelerini alıyorum. Birincinin karesi. Artık burada hızlı gideceğim. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 4 olur değil mi sevgili arkadaşım? Az önce yaptık. Ya da göremiyorsan yapalım. 2 çarpı x çarpı x bölü 2. 2 bölü x artı ikincinin karesi 4 bölü x kare eşittir 49. Kabul mü? Kabul hocam. Sevgili arkadaşım bak x'lerle vedalaşıyorsun. X kare artı 4 artı 4 bölü x kare eşittir 49. Yine bu 4'ü karşıya attığında ne olur arkadaşım? Burası 45 olur değil mi? Evet öğretmenim. Burada paydası 1 x kare ile genişlet. X üzeri 4 artı 4 bölü x kare eşittir 45. Yani sana tesadüfen bunu sormuyor zaten. Merak etme. Tamam, İlla ki karşına çıkacak. Yoksa yine inim inlersin yani. 45 arkadaşlar. Ceyhan. Nefis. Geldim 12 numaraya. 12 numarada da arkadaşlar diyeceğiz ki x kare yazıyorum şuraya. Bu da yani şeylerimizden. X kare artı 3x artı m bölü x eksi n. İfadesinin en sade hali, yani bu arkadaş x artı 1'e eşitmiş olduğuna göre m artı n değeri kaçtır? Sevgili arkadaşlar bu arkadaşın en sade hali bu ise demek ki yukarıda çarpanları ayırdığımızda x artı 1 çarpı bir şey çıkacak ve şu x eksi n ile de arkadaşlar sadeleşecek. O zaman bu arkadaşın çarpanlara ayrılmış hali nedir? X artı 1 çarpı x eksi n'dir. Değil mi sevgili arkadaşlar? Aynen öyle öğretmenim. Bu arkadaş böyle ki bunlar sadeleşmiş ve x artı 1 kalmış demek ki. Aa çok güzel ya. Bu durumda sevgili arkadaşlar ne düşünmeliyim? Şunu düşünmeliyim.
X artı 1 çarpı x eksi n olduğu gibi şuna eşit olacak. X kare artı 3x artı m'yi. Değil mi? Çok güzel. İstiyorsan bunu çarp, dağıt ya da de ki bak eksi x n artı tane x, hatta gel çarpalım. X kare eksi nx artı x eksi n eşittir x kare artı 3x artı m. Doğru mu? Doğru. Sevgili arkadaşlar şurada bakıyorsun kaç tane n var? Bak x kare x kare. Buradan x parantezini alacak olursan 1 eksi n tane değil mi? 1 eksi n tane. Burada da bir eksi n var. X kare. Sevgili arkadaşlar şu arkadaşın x'in katsayısında bu olması lazım. Yani eksi, bir dakika eksi mi yaptık bunu? Niye eksi yapıyorsun ki Şimşek? Değil mi? 1 eksi n. 1 eksi n'nin 3 olması lazım. Bu durumda n kaç olmalı sevgili arkadaşlar? N eşittir eksi 2 olmalı. Doğru mudur? Doğrudur. N eksi 2 ise bak buradan da şeyi görüyorsun. Sabit sayılarında eksi n m'ye eşitse m bunun ikisi olur. Doğru mu? Doğru. O zaman m artı n kaç olur arkadaşlar? 0 olur. Konu kapanır. Hop. Bak sağlamasını yap. M'yi n'yi bulduk. X artı 1. Ha m'yi bulduk arkadaşlar. M'yi söyle bana. M'yi ne dedik? 2 dedik. X kare artı 3x artı 2 bölü bu arkadaş da x artı 2 oldu değil mi? Eksi eksi oldu. Bak şunu çarpanlarına ayırırsak ne olur? X artı 1 x artı 2 bölü x artı 2 olur. Çünkü 2 ile 1'i çarpsam 2 elde ederim. Bak 2 tane x, bir tane x. Değil mi? X artı 2'ler gider. X artı 1 ile baş başa kalır. Konu kapanmıştır. Sevgili arkadaşlar testin başında hatırlattım. Testleri tekrar hatırlatıyorum. Bunları da çözmek senin hayrınadır. Şiddetle tavsiye olunur. Evet sevgili arkadaşlar böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.